Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Scary Teacher bölümüyle karşınızdayım ve annem yanımda değil. Anne neredesin? Anne!
Ay.
Video...
Ay, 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 Eylül ya, bu çukurları buraya kim kazdı ya? Düştüm ya.
Anne, anne orada ne işin var?
Allah. Aa, ay yine düştüm, tut beni.
Ne çukuru?
Çıkar beni yukarıya, kaldır beni. Aa, ne oluyor ya?
Anne iyi misin?
Aa.
Çık yukarıya, saçlarının hali ne senin?
Ay Eylül, ay buraya kim çukur kazdı? Bir sürü çukur var yerde ya. Allah, ayağım takıldı, düştüm ya. Ay tutsana beni, yardım et de şuraya oturayım ya.
Ay, gel anne.
Aa, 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 ay, ay Eylül ya.
Ay, ay anne.
Allah'ım yarabbim.
Anne çık şuraya ya.
Aa, aa, ay dur ayaklarım. Ay, ay, ay Eylül yardım et. Aa, aa, niye beğenmedin mi ya?
Anne bu saçların hali ne? Hayır anne, bunlar ne böyle?
<laughs> Eylül saçlarım dağıldı ya. Çukura düştüm baksana. Saçım başım darmadağın oldum ya. Kim koydu bu çukurları buraya?
Ay.
Sen mi kazdın? Bana tuzak mı?
Hayır anne, ben neden tuzak kurayım sana?
Ay sesim bile değişti ya. Bir tuhaf bir şeyler oldu.
Dur vurayım.
Toprak yuttum. <laughs> Toprak yuttum galiba. Ay, ay düzeldi biraz. Ay kendime geldim. Ay arkadaşlar merhaba.
Ay. İyi misin anne?
Ay dur nefesleneyim biraz.
Ya tam da Scary Teacher oynayacaktık.
Ah.
Eğer iyi değilsen oynamayalım.
Ay yok yok oynarım oynarım da. Aa, aa, aa! Yoksa bu çukurları Scary Teacher mi bize tuzak mı hazırladı?
Evet anne.
Eylül.
Ona şaka yapacağımızı biliyor kesin ya.
Eylül nasıl görmeyiz biz çukurları? Allah'tan sen düşmemişsin. Ben düştüm içine ya.
Biz de, biz de ona bir tane şaka yapalım o zaman anne.
Ah, ah yapalım Eylül, yapalım.
Hadi plan kuralım.
Arkadaşlar merhaba, yapalım ona bir elimize.
Merhaba arkadaşlar, şimdi Scary Teacher'a mükemmel bir plan kurmamız gerekiyor.
Ah. Evet evet. Evet.
Kurduk mu?
Kurduk mu?
Kurduk anne.
Ay ne kurduk hiç?
O demek ki böyle tuzaklar kuruyor. Biz de onun tuzağına kendisini düşürelim.
Vallahi mı?
Evet.
Ay yapabilir miyiz sence?
Ne dersiniz arkadaşlar, yorumlara yazın. Eğer böyle şakalar yapmamızı istiyorsanız da daha fazla beğeni atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olabilirsiniz.
Aa, çok iyi olur.
Hadi videoya geçelim ve Scary Teacher'a mükemmel bir şaka yapalım.
Çok iyi olur Eylül, çok iyi olur. Ben de varım bu işte. Varım ben de bu işte. Scary Teacher geliyoruz.
Tamam anne, hadi başlıyorum.
Başla. Aa, her tarafım ağrıyor ya. Ay, ay.
Bekleyelim.
Ay çok derin bir çukurdu ya. Belimi incittim, kolumu incittim, bacağımı incittim. Ay. Eylül var ya.
Bakalım planımız işe yarayacak mı?
Ah, yarasın.
Umarım yarar.
Yarasın Eylül.
Umarım.
Yarasın, ondan intikamımı alacağım ya. Beni nasıl böyle derin derin çukurlara atar arkadaşlar. Saçım başım dağılıyor.
Bak bak nasıl çukur kazdırıyor bak.
Evet Eylül doğru.
O kazmış anne, bak nasıl kazdırıyor, sevgilisini de kullanıyor. Bu adama da yaz- yazık değil, bu da hayvanlara vuruyor öyle.
Ya ne yazıyor ya, baksana. O da ona yardım ediyor yani.
Ben düştüm sonuçta Eylül o çukurun içine. Ben düştüm. Ben bilirim o acıyı.
Ay evet anne dur. Şimdi hazır mısın?
Ay Allah. Bütün çileyi ben çektim ya. Ondan kesinlikle öcümüzü almamız lazım.
Evet arkadaşlar şimdi malzemeleri toplayıp ona bir sürü şey yap. Aa köpek var.
Görürsün sen.
Ay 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 ay.
Yedi bizi, yedi yedi. Ana köpek nereden çıktı kız? O köpek nereden çıktı ana?
Anne.
O nereden çıktı Eylül? O nasıl?
Arkadaşlar köpek geldi.
Ana o ısırdı kız her tarafımızı o bizi.
İnanmıyorum.
Yedi bizi resmen. Aa, ay hiç bekle.
Köpek ne alaka ya?
İlk defa Scary Teacher'da bir köpek.
Scary Teacher vardı tamam dedik. Sevgilisi geldi tamam dedik. Köpek ne alaka? Üç kişiye karşı yarışıyoruz anne.
Oo. Ay nasıl saldırdı bize ya? Eylül oradan geçme o zaman.
Tamam.
Dikkat et o.
Arkadan dolanalım.
Evet oradan geçemeyiz ki.
Arkada da kapı var. Tamam arkadaşlar çak.
<laughs> Eylül, Eylül zaten her tarafı bağırıyor ya.
Çakmak yaptım.
Eylül sakın bir daha oradan gitme yalvarıyor. Hele hele hele.
Tamam.
Şu nişanlısına bak nasıl da kuyuları kazıyor. Nasıl da kazıyor kuyuları. Bu da diyor ki daha derin, daha derin, daha da derin.
Ne yapacağız? Çin'e mi gideceğiz aşağıdan arkadaşlar?
Ne bileyim ben, Çin nereden çıktı kız?
Ne saçma.
Orada derine indikçe Çin'e mi gidiyoruz?
Evet bilmiyor musun?
<laughs> Öyle mi oluyor? Allah yarabbim ya.
Arkadaşlar Türkiye'nin altında Çin vardır.
Hani? <laughs> Ey Allah'ım yarabbim.
Ay yanlış.
Dünya haritasını ezberden bilir benim.
Ah! Arkadaşlar Güneybatı'da <laughs> Fransa var.
Sus sus Eylül sus, iyice batırdın kendini. Sen köpeğe dikkat et bence. Evet arkadaşlar köpek.
Dikkat ediyorum. Şaka şaka.
Ya Eylül ya. Evet arkadaşlar şimdi...
Ne yapıyorum?
E...
Anne çok bastırıyorsun.
Aa arkadaşlar. Beni mahvetti Scary Teacher, kesin intikam saçı başım ne hale geldi ya.
Ay.
Ay.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ay. Vallahi bilmiyoruz da. Orada baksana Scary Teacher nerede?
Buradan gideceğiz. Bu kapıda. Aa!
Nerede? Evin içinde.
Aa kapı kapalı.
Ha, o müzik odasında mı Eylül?
Müzik anne müzik.
Müzik, müzik, müzik odasında herhalde.
E arkadaşlar bu neden açılmıyor?
Aa, aa orası şey mutfak.
Merdivenle mi? Burası açılıyorsa buradan çıkalım.
Orası kiler mi mutfak mı Eylül? Ha, o kadar zıplayamıyoruz işte.
Aa!
Aa, oraya ne lazım? Şey, levye lazım değil mi? Le- levye mi lazım?
Ya olabilir. Abi merdiven alalım. Merdivenle çıkmaya çalışalım. Olamaz mı?
Ama köpek var orada, nasıl alacağız?
İşte biz oraya girince o öbür tarafta kalıyor köpek. Anladın mı?
Ha, ha burada varmış merdivende, onu alabiliyor muyuz ki?
Zaten burada merdiven bu.
Ha aldık, tamam, hadi bakalım o zaman.
Hop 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 hop.
Scary Teacher da e, evin ikinci katında, üst katta.
Bakalım arkadaşlar bununla girebiliyor muyuz?
Geziniyor. Ne malzemeler alacağız Eylül burada ya? Ama var ya.
Bilmiyorum ki.
Ama var ya Scary Teacher, sen de nişanlını da göreceksiniz gözü. Bana bu yapılır mı ya?
Hadi. Aa.
Bari Eylül'e yapaydınız. Eylül düşeydi çukura. Ben niye düşüyorum ya?
An Anne az önce Eylül iyi ki sen düşmedin diyordun.
<laughs> Bana ne ya? Keşke sen düşeydin. Şuna bak, bir merdiveni bir doğru düz koyuyor.
Ama merdiven kendisi gitmiyor arkadaşlar.
Gitsene biraz daha ilerlese, çok geridesin.
Ya anne bir dur.
Ama çok geridesin Eylül, oradan olur mu? Biraz, biraz pencereye yaklaş, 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 yaklaş biraz da.
Olur olur. Tamam, anne bir dur.
Bence bu kadar uzaktan olmaz.
Tamam anne tamam.
Dördüncüyü deniyor arkadaşlar. Dördüncüyü deniyor şu anda. Evet şimdi beşinciyi deneyeceğiz. Demek ki bu merdivenle buraya giremiyoruz Eylül. Uygun değil mi?
Anne belki girebiliriz.
Hayır bu merdiven buraya uygun değil.
Nereden?
Ay.
Merdiveni burada kullanamazsın diyor bence o.
Ya belki kullanırım.
E, merdiveni burada kullansaydın orayı kilitlemezdi bir kere.
Aha.
E nasıl çıkacaksın? Düşeceksin.
Ay.
Ya gördün mü işte yere düştün.
Tamam dur, bu sefer olacak.
Bence olmayacak arkadaşlar. Ve ve <laughs> yukarıya gitti.
Tamam, dur dur. Son bir defa deniyorum.
Ve yine düşeceğiz aşağıya, olmayacak.
Ama dur. Bir tanecik ileriye gitsek olur bence. Şu kadar yeter.
Sizce olacak mı arkadaş? Orası olsa zaten yan tarafın kapısını o şekilde kilitlemezdi değil mi arkadaşlar? Giremezsin ki Eylül böyle.
Hop!
İçeriye sokmuyor seni Eylül, anla anla bak.
Ya.
Anlamıyor arkadaşlar. Sistem seni oradan içeriye sokmuyor. Çünkü orada bir amaç... Aa! Allah Allah! Allah kaç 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 kaç. O neydi ya, zırt diye geldi.
Anne ödüm patladı var ya.
Ben Scary Teacher'ı nasıl unuttum?
Ay gel Allah!
Kaç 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 kaç. Durdu durdu. Ben nasıl unuttum onu arkadaşlar? Merdivene takıldı kafam. İlle de.
Arkadaşlar bu ne ya? Oh, anne ama.
Sen de ille de gireceğim, ille de gireceğim oradan dedi. Beni de oraya odakladın.
Tamam. Köpek var orada. Köpeği ne yapabiliriz anne?
Kadını takip et. Ben sana diyorum.
Köpek uyu uyutabiliriz köpeği.
E tamam uyutalım o zaman da e, şey yapacağız o zaman onu. Uy, uy, uyku ninnisi söyleyelim.
Ama köpek uyuyunca öbür taraftan gir.
Uyu köpek, minnoş köpek. Aa gene geliyor. Scary Teacher bizi rahat bırak ya bu da bir.
Aa!
Aa, geliyor geliyor.
Aa yine mi geliyor? Dur dur. Ben bir şey denemem lazım arkadaşlar.
Aa, aa, kendimi göstersem acaba beni kardeşi falan olarak düşünür mü acaba?
E, şu an o mutfakta ama.
Belki o zaman bir şeyler yapmaz bize. Kendi kendine koşuyor evin içinde.
Benim annem güzel anne.
Yok yok. Benim minnoşum küçük küçük küçüm diye söyleyelim de bari uyusun ya.
Dur dur oradan gitmeyeyim. Aa evi var burada.
Eylül vallahi bu bölüm çok zor gibi geliyor bana.
Aklıma bir fikir geldi. Şuradan arkasından gizlice gitsek.
Orada değil mi köpek şu anda? Gidemeyiz Eylül, gidemeyiz. Köpek orada şu an. Bak bak orada orada arkada. <laughs> Manyak.
Aa, aa kilitli.
Aa, parçalıyor bizi arkadaşlar. Pırap parça yapıyor bize. Nasıl yedi bizi ya? Kız sen deli misin bizi?
Kilitli.
İkidir köpeğe veriyor bizi ya. Ya var ya.
Kilit. Arkadaşlar biliyorum ben. Hap vereceğiz buna. Hap da yiyeceğiz biz buna.
Ne yapacağız?
Hap da yiyeceğiz biz buna. Arkadaşlar.
Bugün bütün aksilikler bizim yanımızda arkadaşlar. Scary Teacher bugün çok şanslı. Bir bakalım. Tamam.
Bence Scary Teacher şanslı değil, biz çok şanssızız.
İşte o, aynı kapıya çıkmıyor. Biz şanssız olunca o şanslı oluyor arkadaşlar yani. Aynı şey.
Hayır. O şanslı değil. O normal anlamında.
Ay dikkat edin, aşağı geldi karşımıza.
Anne gelmedi gelmedi.
Ay yukarıya çıkıyor.
Ben görüyorum.
Ay, ay artık çok korkuyorum ben. Ben Scary Teacher'dan.
Anne sen kontrol edemiyorsun Scary Teacher'ın nerede olduğunu tam olarak bilemiyorsun.
Niye böyle? Ya.
O yüzden ben senin yerine kontrol ediyorum onu.
Ay son anda gördüm. Eylül son anda gördüm ya, o yüzden yani. Arkadaşlar şimdi buradan tekrar köpek mamasını alacağız. Ondan sonra bizim yukarıya çıkıp e, uyku ilacını almamız lazım tabii ki de. Ve bunları hızlı bir şekilde yapmalıyız Eylül. O şu anda banyoda biliyor musun? Alabilir miyiz sence hemen? O odanın banyosudur Eylül orası. Dikkat et bak.
Karşımıza çıkmadı. <laughs> Dedim ben sana ya.
Allah karşımıza çıktı arkadaşlar.
Dedim ben sana, şarjımız da bitiyor arkadaşlar. Bütün aksilikler burada. Bütün aksilikler bizim yanımızda. Ay vallahi ne olacak bilmiyorum ya.
Ay tamam. Ay tamam tamam.
Ay dur dur yine karşımıza çıkacak.
Tamam. Ay korktum yemin.
Allah kendimizi gördük aynada. Vallahi arkadaşlar bütün aksilikler bizimle ya.
Yemin ediyorum korktum.
Ay ne oldu bugün bize ya?
Hı.
Bugün bize ne oldu Eylül ya? İyi miyiz?
Tamam tamam.
Neyiz biz?
Problem yok anne. Problem yok. Problem yok.
Ya ama yani karşımıza çıkacak dediğim anda karşımıza çıktı ya.
Bir kar.
Bu kadar da olmaz. Başka bir şey isteseymişim olurmuş demek ki arkadaşlar.
Aa çıkıyor yukarıya.
Ha, ha, yukarı çıkıyor.
Yukarıya çıkıyor.
O zaman şu camdan mamdan.
Evet.
Hadi hadi. Evet evet. Yukarı geliyor. Deli midir nedir bu kadın da ya?
Aa.
Vallahi yukarıda işin varsa yukarıda kal kardeşim.
Wow.
Aşağıda işin varsa aşağı inip inerken çıkıyorsun.
Aa biz buradan yürüyoruz. Görüyor musun?
O oradan düşünce şey gider mi?
Gider.
Enerjimiz. O zaman gerçi enerjimiz var ama ne olur ne olmaz Eylül. Enerjimizi de çok fazla harcamayalım. Ay Eylül dikkat et dikkat. Bak şurada enerji vardı. Keşke içseydin onu ya.
Ay. Neyse enerjimiz düşmedi ya.
Ay köpek var burada arkadaşlar, biliyor musunuz? Çok fena bir köpek. Bizi yedi yedi parçaladı bu köpek ya.
Burada köpek var ama şurada var.
Delara.
Tamam dur.
Biz şimdi köpeğin mamasını koyacağız e, mama tabağına. Ondan sonra ilacı, ilacı da koy.
Ondan sonra arkaya gitmemiz gerekiyor bizim.
Tamam. Şimdi şeye gidelim Eylül. E, bekleyelim.
Arkaya gideceğiz arkadaşlar. Oradan şey yapacağız.
Evet onu bekleyeceğiz de şey Scary Teacher da gelebilir buraya Eylül'cüğüm. Biz ne?
Buraya gelecek zaten o.
Biz nereye gidiyoruz?
Biz arkadan işareti sileceğiz.
Ha şeydeydi işaret. Neredeydi ya? Ben işaretin yerini de unuttum ya. Ben işaretin yerini de unuttum. Ay arkadaşlar.
Dur işaret şurada şurada. Tam karşıda arkadaşlar.
Ağaçta da hangi ağaçta?
Hemen size de gösteriyoruz.
Ağacın yerini unuttum yani.
Şurası. Bu.
Ha oraya, o ağaç mıydı bakayım?
Evet.
Var mı gerçekten? İyice bakalım bakalım.
Bak.
Evet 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 evet.
Şimdi kaldırıyoruz.
Bulduk arkadaşlar.
Hazır mısınız?
Ah, bunu yapamamışız arkadaşlar sabahtan beridir ya.
Oh be.
Vallahi biz var ya.
Şimdi köpek uyumuştur umarım arkadaşlar. Çünkü onun yanına...
Ay. Aa, aa geliyor.
Nasıl gördü bizi?
Camdan gördü herhalde. Camdan gördü bizi Eylül. Nereden çıkıyor? Bir dakika çıktı. Hay arkadan mutfak.
Aa, mutfaktan mutfaktan.
Mutfak tarafından çıktı ama dikkat et yakın yerde. Hemen oradan döner gelir şimdi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Köpek nerede?
<laughs>
Köpek nerede? Köpek oraya gitmiş, onu yiyor.
Yiyor mu köpek? Uyumamış mıydı daha?
Tamam tamam. Ha.
Ay bu köpekte de problem var ya. Allah'ım ne de olsa Scary Teacher'ın köpeği yani değil mi?
Arkadaşlar nereye gidiyor bu? Nereye gidiyor?
Bize problem çıkaracak bize.
Ha, o aşağı indi.
Uyudu mu?
Tamam. O aşağı indi.
Uyumuş mu?
O.
Ha ne? Scary Teacher mı?
O aşağı indi o.
Şeye indi, bodruma indi. Anahtarı aldı.
Çok iyi şu an. Çok iyi.
Hadi hadi hemen şuradan.
Bunu almamız gerekiyor.
Ay, al ya. Ay aldık, aldık.
A- aldık.
Hadi şimdi şeye gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi hemen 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 yapacağım.
Ee, haritanın olduğu yere gidelim de haritayı da Eylül doğru yap ya. Haritayı da yap.
Tamam, haritaya doğru yapacağız arkadaşlar. Ben biliyorum.
Ay bir bu mu kaldı acaba? Burası mı kaldı? Ne ne ne?
Evet bak.
Bu işaretler de kafam karıştı kardeşim.
Bunları...
Hangisi artı yeşil, hangisi kırmızı?
Okey tamam.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Emin misin Eylül?
Evet çok eminim.
Ha, yakalanmayalım ne olur Eylül, dışarılara dışarılara kaçalım ne olur. Allah'ım inşallah olmuştur bu da.
Tamam. En dışarıya çıkıyorum arkadaşlar. En dışarıya çıkıyorum.
Çıktık mı?
<laughs> Çıktık.
Ay inşallah olmuştur ya. Bir dakika şimdi bekliyoruz arkadaşlar Scary Teacher'ın gelmesini.
O kadar şeyin sonucunda arkadaşlar.
Eylül bu kaçıncı oynayışımız?
sekiz galiba. sekiz on.
Ya yedi ya sekiz arkadaşlar.
Aynen ama hepsini koymayacağız çünkü çok uzun olur arkadaşlar.
Vallahi. <laughs>
Bir saat falan izlersiniz, hatta iki saat izlersiniz bizi.
Evet arkadaşlar fena oynadık yani bugün.
Vena oynadık arkadaşlar.
Biz bu oyunu bu sefer ilk defa böyle oynadın Eylül ya.
Zonk. Zınk.
İlk defa ben de çok şaşırdım yani.
Zonk diyorum, zınk.
Vallahi ilk defa bir oyunu oynayamadık.
Evet. E neden gitmiyor bu dışarıya yine?
Bir, gene mi yanlış yaptık? Ay, vallahi gene bir şey biz yanlış yaptık. Ben sana söyleyeyim bak. He?
Aa, aa, bu sefer kabul edemem böyle bir şey.
Vallahi Eylül bence haritada bir problem olabilir.
Böyle bir şeyi kabul edemem arkadaşlar.
Harita yanlış Eylül, harita. Harita yanlış bence. Çabuk haritaya git.
Nesi yanlış?
Çabuk çabuk çabuk.
Haritanın nesi yanlış?
Ee, sauna kırmızı mı olacaktı? Bak sauna hangi renk? Saunaya kırmızı işaret mi koyacak?
Sauna kırmızı olacak.
E sen saunayı hangi renk yaptın? Yeşil yapmışsın saunayı.
Anne kırmızı yaptım ya.
E okeyledi mi peki? Onayla bunu haritayı.
Onayladım.
Tamam.
Ay.
Oldu mu acaba şimdi?
Ya neden olmuyor?
Ya ama niye öyle oldu? Şunu bir değiştir bakayım. Ağaçları şey yap bakayım.
Hayır. Sakın.
Ağacı bir kırmızı yap. Ağaç.
Bunu, bunu. Anne bak yanlış bir şey yapmak istemiyorum.
Bence bu da yeşil olacak. Havuz da yeşil olacak ki oraya gitmesin. Şimdi oldu bence.
Tamam.
Oldu mu sence? Bak geri geldi. Şimdi oldu arkadaşlar. Vallahi da oldu, billahi da oldu. Benim sayemde oldu.
Arkadaşlar olmadıysa ne olacak? Anne olmadıysa
Vallahi benim oldu. İnanıyorum ben ona. Bir titreşim geldi bana Eylül bak. Şu anda hissediyorum oldu. Geliyor mu Scary Teacher nerede? Bak nasıl geliyor hızlı bir şekilde, gördün mü? Oldu arkadaşlar, oldu. Bana güvenebilirsiniz.
gelmiyor.
Geliyor Eylül. Mutfaktan gelecek. Mutfaktan.
Mutfaktan nasıl gelebilir ha?
Kiler orada değil mi?
Kiler değil ki orası.
Ee, mutfaktan gelecek bence ya. Bence oldu ya.
Ay.
Bence oldu arkadaşlar.
Tamam bak dışarıya çıkıyor. Oradan dönecek herhalde.
Bence oldu arkadaşlar. Bence oldu. Oldu ve benim sayemde oldu vallahi arkadaşlar. Bakayım bulanık mı görünüyoruz ya?
Hı, ol Aa, oldu.
Bulanık mı görünüyoruz?
Aa.
Eylül.
Oldu.
Gördünüz mü arkadaşlar? Yanlış yapmışlar. Gördünüz mü? Ya çukurlara. Oo canıma değsin. Ya ben de öyle düşmüştüm işte çukurlara.
Aa. Aa.
Çak benim sayemde. İyi ki ben varım ya Eylül'ün yanında. Vallahi ben olmasam var ya.
Arkadaşlar yaptık. Oha bir dakika çok sevindim şu an.
Bir şey söyleyebilir miyim? Vallahi e, diğer bölümlerde yapamadığımız bölümlerde hep Eylül elli kere uyardım arkadaşlar. Diyorum ki Eylül yanlış oldu, yapamadık diyorum. Bak bekletiyor şu anda bizi diyorum. Ya Allah o merdiveni oraya dayama, oradan giremeyiz diyorum.
Ama arkadaşlar benim sorunum değil yani. Annem çok akıllı.
Yani arkadaşlar olmadı ya. Gerçekten oyunu oynayacağım, telefonu aldı vermedi. Ben oynayabilirim Scary Teacher. Sen neden inanmıyorsun?
Oynayamazsın anne.
<laughs> Oynarım bence arkadaşlar vallahi. Evet çok şükür bitirdik ya.
Annemin oynamasını isteyen var mı arkadaşlar?
Çok şükür.
Annemin böyle hatta oynayamamasını isteyen var mı diye.
Ben parkur oyunlarını daha çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden biliyorsunuz Oyna Gel'e e, yeni bir oyun yükledik bugün. Oraya da uğramayı unutmayın lütfen.
Allah'ım fenalık, fenalık geçireceğim.
Sizi çok seviyoruz. Eylül Lal'e abone olun. Beğenilerinizi göndermeyi unutmayın Eylül'cüm.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Öpüyoruz.
İntikamımızı aldık Scary Teacher'dan. Bay bay. <laughs>